Hande Erçel 4 yıl süren sessizliğini Fransa Cannes'da Show TV'ye bozdu ve hayatına dair çok özel açıklamalar yaptı. İşte Hande Erçel'in Ömür Sabuncuoğlu'yla özel sohbeti.
Tüm güzelliğiyle, ilk kez anlattıklarıyla, tüm bilinmeyenleriyle, üstelik Cannes'da güzel oyuncu Hande Erçel'le çok özel.
Çok çok özel bir şey. <laughs> İnanılmaz şeyler yaptım.
4 yıllık sessizliğini bozdu. Cannes'da Ömür Sabuncuoğlu'na konuştu.
<laughs> Ama seninle konuşmayalı, görüşmeyeli çok uzun zaman oldu.
Çok uzun zaman oldu.
Hande Erçel'i 18 yaşındaki günlerine döndüren önemli olay ne?
17, 18 yaşıma döndüm ve dedim ki hani bir dakika, o kadar özlemişim ki.
İlk kez duyacak, çok güleceksiniz. Kim Hande Erçel'in yaptığı Kemal Paşa tatlısını yiyerek şeker komasına girdi?
Bir yerde baygın şekilde yatıyor. <laughs> Şeker komasında <laughs> tamamen yatıyor.
Güzelden güzellik sırları
Güzellik tohumu yakıyorum.
ve tüm samimiyetiyle anlattı. Hande Erçel en zor günlerinde neler yaşadı?
Çok uzun zaman çok zor günlerden geçtim.
Hande Erçel'in Cannes sahillerindeki çok özel ve çok samimi açıklamaları geliyor.
Sen kıymetlisin. Teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Teşekkür ediyorum. İyi sabahlar sevgili seyirciler. Bu sabah sizlere Fransa'dan Cannes'dan günaydın diyorum. Ve bu güzel şehirde çok özel bir konuğum var. Ülkemizin en sevilen, en başarılı ve en güzel oyuncularından biri sevgili Hande Erçel.
Cannes sahilinde insanlar yaza merhaba derken Hande Erçel'le buluştu Ömür Sabuncuoğlu.
Hande'cim hoş geldin.
Hoş bulduk. Sen hoş geldin. <laughs>
Ben de hoş geldim. Evet, ikimiz de Cannes'a hoş geldik.
Evet, gerçekten.
Hava muhteşem
Şansına böyle değildi. Dün çok kötüydü. Bugün çok güzel. Senin şansın.
ve senin güzelliğin Cannes'ı ayrı güzelleştirdi.
Ah, teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Nasılsın? Nasıl gidiyor hayat?
İyiyim, iyiyim. Burada olmaktan çok heyecanlıyım. İlk kez buraya geliyorum ve çok güzel bir markayla, çok güzel bir işbirliği için geldim. Tam olarak daha gezemedim çok çalıştığım için. İnşallah yarın gezeceğim.
Hı.
Ama çok mutluyum, çok keyifliyim.
Tam 4 yıl sonra ilk özel röportajında manşetleri süsleyecek açıklamalar yaptı Hande Erçel.
Çok uzun zaman oldu görüşmeyeli.
Evet, evet, çok uzun zaman oldu.
Ne kadar zamandır hakikaten?
Yani benim 4 sene minimum var zaten böyle röportaj yapmayalı, bir programa çıkma dışında. Ama seninle konuşmayalı, görüşmeyeli çok uzun zaman oldu.
Çok uzun zaman oldu.
Evet.
O bir yay burcu. Yaydan çıkan bir ok misali gezmeyi çok seviyor.
Şimdi Cannes'dayız. Sen de seyahat etmeyi çok seviyorsun. Neler katıyor seyahat etmek sana?
Hmm.
Yani seyahat etmek eşittir ben. <laughs> Öyle bir gerçek var çünkü bilmiyorum, yani inanır mısın? Yay burcuyum. Zaten seyahat olarak anılıyor.
Ben de yay burcuyum.
O zaman anlatmama gerek yok <laughs> seyahat etmek ne demek.
<laughs> Evet, anlıyorum seni.
Benim için çok çok önemli çünkü değişim benim hayatımda en çok yer kaplayan şey.
Hı hı.
Yani evimden tut her şeyimi değiştirme çabası içinde olan bir insanım. O yüzden seyahat etmek de böyle değişik yerler görmek, yeni yerler keşfetmek, özgürce dolaşmak, çok keyif aldığım, beni çok doyuran şeyler. O yüzden çok seviyorum.
Hı hı.
Onu en çok etkileyen şehir konusunda biraz kararsız.
Peki en çok etkileyen şehir hangisi oldu?
En çok etkileyen şehir. Yani seçemeyeceğim. <laughs> Çok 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 fazla etkilendiğim yer var. Yani Paris'i çok seviyorum. İtalya'yı çok seviyorum.
Hı hı.
İtalya'dan yani İtalya'da seçemiyorum gerçekten. Her yeri çok çok seviyorum.
Her taraf. Hı hı.
Nereye gittim en son? Kopenhag'a gittim. Kopenhag da çok güzel bir şehirdi.
Hı hı.
Aslında ben her yeri seviyorum. Hepsinin başka özelliği var ve onları keşfetmeyi çok seviyorum. Hani şehir şehir ayıramam. Henüz seçmedim.
Hı hı.
Görmediğim yerler çok fazla.
Hı hı. Hı.
Hani en çok sevdiğim New York diyebilirim.
Ama dünyanın neresinde olursa olsun bir yaz insanı Hande Erçel.
Yok.
Peki yaz insanı mısın, kış mı? Kış doğumluyuz ama.
Ah, evet, kış doğumluyum ama sanırım bir tık yaz insanıyım.
Hı hı.
Evet ya, üşümeyi hiç sevmiyorum ben.
Yaz demek eğlenmek demek onun için.
Yazı hangi şarkı hatırlatıyor sana?
Yazı hangi şarkı hatırlıyor? Çok güzel soru. Clap Your Hands diye bir şarkı var.
Hı hı.
İnanılmaz sevdiğim. O sanırım ya. O başladığında ben de böyle hani listemde hadi artık şunu bir açayım dediğimde yaz geliyor hissine kapılıyorum, evet.
Değil mi? O his geliyor.
Feel that loving as you twist and dance. Make the most of this chance. Ooh, and stomp your feet. Feel the thump of the ground underneath.
Kariyerinde çok iyi adımlar atarken bir başka heyecan daha yaşamaya başladı şu sıralar.
Peki şimdi hani çok güzel bir haber daha var hayatında. Gelişme, okula geri döndün.
Evet. Üniversiteye döndüm, evet.
Mimar Sinan, evet üniversiteye döndün. O süreç nasıl oldu?
Şöyle, ben çok uzun zaman önce okuldan ayrılmak zorunda kaldım. Çalıştığım için devam edemedim.
Hı
Devamlılık problemleri vardı falan. Ve 10 sene oldu. Ve dedim ki kendime ben mezun olmak istiyorum. Çünkü ben Mimar Sinan'a girerken çok büyük hayallerle girdim ve çok şükür ki çoğu hayalim gerçekleşti ama bir Mimar Sinan mezunu olmak başka bir şey ya.
hı.
O eksikliği hissettim bu sene ve dedim ki benim girmem lazım.
Mimar Sinan Güzel Sanatlar Üniversitesi Geleneksel Türk Sanatları bölümüne devam etme kararı aldı.
Ve AF'la beraber döndüm. Şu an ikinci dönemimi okuyorum. İlk dönemimi geçtim. İnşallah yakında da mezun olacağım.
İnşallah.
Evet, çok keyifli bir şey ama gerçekten.
Dersler iyi mi peki?
<laughs> Bilmiyorum, iyi galiba. İyi, bir de bu kadar sene sonra dönünce hani insanlar da biraz tanıdığı için daha nasıl diyeyim, daha yardımcılar.
Notlar falan? Hı
Hocalarım inanılmaz tatlı insanlar.
hı.
Ve hani benim hem çalışıp hem okulda hani bu okulu yürütmek istediğimi bildikleri için çok yardımcı oluyorlar. O yüzden güzel gidiyor. İnşallah mezun olacağım.
18 yaşlarına geri döndüğünü hissediyor okulla birlikte.
17, 18 yaşıma döndüm ve dedim ki hani, bir dakika, o kadar özlemişim ki.
Hı
Yani çok başka bir his. Öğrenci olmak bence hani hiçbir zaman bitmemesi gereken bir şey zaten. Öğrenmek hiçbir zaman bitmez. Ve hani o okul sıralarını tekrar görmek bana yeni hayaller kattı, yeni heyecanlar kattı.
hı.
Belki ileride bununla ilgili okulun mezun olduktan sonra mesleğimle ilgili ikinci bir meslek olarak hayatımda kalsın isterim.
Hı.
Resim yapıyor ve resmi çok seviyor.
Ben seni nedense hep böyle bir küratör olarak hayal ediyorum.
Gerçekten mi? Ay inşallah.
Düşünüyor musun öyle bir şey?
Yani küratör olamasam da, çünkü çok bir yoğunluk gerekiyor onun için. Ben şimdi aynı zamanda mesleğimi icra ettiğim için hani çok fokus olamayabilirim. Ama böyle kendi atölyem olsun, bir galerim olsun isterim, evet.
Sergi açma hayalin var mı?
Evet. Bayağıdır var. Aslında bu geçtiğimiz Ekim ayında vardı böyle bir şey. Ama bir türlü kısmet olmadı.
Hı.
Başka şeyler gitti araya, açamadım. O yüzden belki seneye Ekim diye.
Hande Erçel'in resme olan ilgisi bakın nasıl başlamış.
Peki mesela seni resme teşvik eden bir kişi mi oldu yoksa bir durum mu yaşandı? Nasıl oldu o? Nasıl keşfettin?
Şöyle oldu. Ben lisedeyken ablam başladı çizim yapmaya. Ve ben işte lisedeyim, o çizim yapıyor bir yandan. Ben de hani ona bakıyorum, hani inanılmaz yetenekli bir kız. Ve onun hocası dedi ki gel sen de bir gün dene. Ve hiçbir fikrim yok. Yani resim yapabiliyor muyum? Bu konuda yeteneğim var mı? Hiçbir fikrim yok. Tamam deneyeyim dedim. Ve o gün Hocama göre çok güzel bir çizim yapmışım ve dedi ki lütfen buradan ilerle, bunu bırakma. Sonra bende bir aşk oldu bu. Yani tutku haline geldi. Sürekli çizmeye başlayınca tabii el de ilerliyor. Yani nereden başladığınla ilgisi var tabii ki ama çok hızlı ilerleyen bir şey.
Hı hı.
Ve o ilerledikçe Mimar Sinan'a kadar girebildim. <laughs>
Harika ama.
Dev ışıklar altındaki parlak bir yıldız gibi görünüyor olmasına rağmen mütevazı bir hayatı var. Hande Erçel 3 köpeğiyle çok mutlu.
Bir de tabii hayvan sevgin çok önemli. Şu an kaç evde 3 köpeğin var?
3 köpeğim var. Evet, 3 tane kocaman köpeğim var. Akitam var, Border Collie'm var, Weimaraner'ım var. Azul, Nievle, Noche. Ama ben çok köpek diyemiyorum artık, çocuklarım gibiler.
Değil mi?
Evet.
İspanyolcaya duyduğu ilgiden Noche, Niebla ve Azul koymuş köpeklerinin isimlerini.
İsimlerinin hikayesi var mı?
Hepsi İspanyolca isimler. <laughs> Yani hepsi benden hani ona baktığımda ne gördüğümle alakalı, kendi kendime hissettiğim. Ve öyle koymak istedim ve koydum.
İspanyolca öğrenirken koydun galiba, değil mi?
Evet, evet, öğrenmek <laughs> istediğim için de böyle bir nereden başlasam kârdır.
O dönem.
Öyle koydum.
Sadece köpekleri değil, sahiplendiği başka hayvanları da var.
Peki bir de küçük bir spayı sen sahiplendin.
Evet. Mardin'de.
Mardin'de mi şu anda?
Hı hı, Mardin'de. Onun hikayesi şöyle Ömür. Hani trafik kazasında annesini kaybediyor ve yolda annesinin başında bekliyor. Ve Hasan diye benim çok sevdiğim, çok yardımsever bir arkadaşım var. Mardin'de yaşıyor. Hani protez bacaklar yapıyor, ihtiyacı olan hayvanlara falan. O bana haber verdi. Hani böyle böyle bir şey var.
Hı hı.
Yani ister misin? Hani haberin olsun dedi. Ben de bana bunu <laughs> söylemene bile gerek yok yani.
Ne tatlı.
Ama bir türlü tanışmak kısmet olmadı hala. Kendisi Tüylü'yle. Adı Tüylü.
Tüylü.
<laughs> Evet.
<laughs> Sen mi koydun?
Evet. Ama hani çok özel, çok tatlı bir ruh Hasan. O ona bakıyor. Güzel, sıcacık bir evi var. Böyle bir hikayesi var.
Çok tatlı. Bir de yeni galiba bir atın oldu. Onun ismi ne?
Evet. Onun adı da İki Kardeş. İki Kardeş, evet.
İki kardeş.
Onun da bir hikayesi var. <laughs> O da ikiz doğuyorlar. Kardeşini kaybediyorlar. Öyle olunca adını İki Kardeş koyuyor.
Ha, çok tatlı.
Adı Alperen diye bir arkadaşımdan bana hani ufak bir rica. Ben de tabii ki hayır diyemem. <laughs> Öyle bir atım var.
Evet, çok tatlı.
Evet.
Sanat yaşantısındaki 10. yılını geride bıraktı göz açıp kapayıncaya kadar. İlk günlerinden söz edelim. Balıkesir'den İstanbul'a gelişini dün gibi hatırlıyor.
Ben şunu merak ediyorum. Sen aslında Balıkesir'den İstanbul'a gelişin okul için oldu.
Evet.
İlk geldiğin zamanı hatırlıyor musun? Yani İstanbul'un kaosu, o kalabalığı.
Hatırlıyorum. Hiç unutmam. Evet.
Ben ilk İstanbul'a geldiğimde hep annem eşlik ediyordu bana. Ve biz böyle 3 gün İstanbul'a geliyoruz. Ben çizim kursuna geliyorum. Annem benimle geliyor. Ve 4 gün işte Erdek'e geçiyoruz. Yazlık orada. Ve bütün yazımız öyle geçti. Ve ben böyle İstanbul'u nasıl hayal ettiysem öyle gördüm.
Hı
O yüzden de aşık oldum. Yani ne varsa kafamda şöyle bir yer, işte anlatılan, tabii çocukken gelmiştim ama ne varsa kafamda onun karşılığını aldım. O yüzden de o kaos beni korkutmadı.
hı.
Hani o kalabalık beni ürkütmedi. Yani çok aşkla geldim zaten.
Yani çok küçük yaşta geldim ve hakikaten çok küçük yaşta da başladım para kazanmaya bu anlamda.
Evet. Evet.
Ama hep Hande ayaklarının üzerinde dimdik durdun, tek başına durdun, karakterli bir şekilde durdun. Bunlar da aslında o yaşlar için hiç kolay şeyler değil.
Evet, evet, zor. Evet.
Nasıl başardın?
Yani ben çok güzel bir aileyle büyüdüm. Çok güzel bir aile sevgisi aldım. Ve aile eğitimi, hani mütevazi olamayacağım, çok güzel bir aile eğitimi aldım ve annem, babam, tüm ailem, ablam o kadar arkamda durdular ki bence bu şekilde ilerlemenin en önemli şeyi yalnız olmadığını bilmek. Ve ben hep arkamda onların olduğunu bildiğim için ne yaparsam da onları düşünerek yaptığım için böyle yolculuğum oldu.
Birçok gencin kendisini örnek alıyor oluşu da gururlandırıyor onu.
Ne güzel ki şimdi yeni nesil seni rol model olarak görüyor.
Teşekkür.
O da çok keyifli bir şey yani, değil mi?
Çok çok önemli bir şey.
Gördüğünde.
Evet, yani çok çok özel bir şey. Evet, yani şu anda yıllardır işte ben de 10. senemdeyim bu sektörde ve ilk günden beri, ilk tabii şaşırdım. Ama ilk günden beri izleyen, takip eden, yani ilham olmayı istediğim ve bunun karşılığını gördüğüm tüm o genç kızlar bende şey hissettiriyor. İyi ki bunu yapıyorum ve iyi ki bunu yapmaya devam edeceğim. Çünkü ben de o yaşlarda böyle bir ilham kaynağına ihtiyaç duyuyorum. Herkes gibi ve onlar için bunu verebiliyorsam ne mutlu bana.
Bilinmeyen, hatta kendisinin bile bilmediği Hande Erçel'i pandemide keşfetmiş.
Peki mesela pandemide biliyorsun hepimiz çok aşçı olduk.
<laughs> Evet ya, ben bile oldum.
O dönem. Oldu mu sende?
<laughs> Evet oldum. İnanılmaz şeyler yaptım.
Bir Kemalpaşa tatlısı anısı var ki dinlerken çok eğlendiriyor.
Benim dedem Kemalpaşa tatlısını çok güzel yapardı ve bir gün böyle canım çekti. Dedemi aradım. Dedim ki bana öğret nasıl yapacağım. İşte hazırladım, hazırladım. Soğumaya bıraktım böyle. Bir tas Kemalpaşa tatlısı var. Ve kapıyı kapattım mutfağın. Sonra işte yarıdan 45 dakika falan geçti. Dedim hadi artık yiyelim. <laughs> İçeri girdim. Yarısı yok. Böyle yarısı yenmiş.
Yarısı yani.
Ben evdekilere seslerim. Siz mi yediniz? Hayır, kimse yememiş. <laughs> Sonra bir baktım ki köpeğim Azul bir yerde baygın şekilde yatıyor. <laughs> Şeker komasından <laughs> tamamen yatıyor. Mutfağı köpeklerim kapıyı açabiliyor. Mutfağı açmış, girmiş, yarısını yemiş ve böyle nizami bir şekilde <laughs> yarısını yemiş. Çaktırmadan orada bayılmış.
Kim der güzelliğiyle kanı sallayan bu güzelin kuru fasulye ve karnıyarıkta bir usta olacağını?
<laughs> Tatlı yani yapıyorum. Güzel kuru fasulye yaparım.
Gerçekten mi?
Evet.
Aa.
Evet, şaşırtıcı.
Evet, değil mi? Gayet.
<laughs> Valla ben pandemide karnıyarık bile yaptım ya.
Yazıyor da aynı zamanda.
Peki kalemin nasıldır Hande?
Yani bilmiyorum. Kendim ufak ufak bir şeyler tabii ki yazıyorum. Ama hani çok iddialı değilim bu konuda. Henüz böyle hani birine de göstermedim, okutmadım hiç. Bilmiyorum, iddialı değilim. Belki bir gün gelir o cesarete sahip olursam birini okuturum.
Dev ışıklar altındaki parlak bir yıldız olsa da mütevazı bir hayatı var.
Peki yani hepimizin böyle çok yorulduğu, bunaldığı, böyle kendini rahatlatmak istediği anlar vardır. Senin için o anlarda sen ne yapıyorsun?
Ne yapıyorum?
Evet, ne uyguluyorsun?
Ben ne yapıyorum? Ben kız arkadaşlarımla baş başa bir yerlere gitmeyi çok seven bir insanım. Yani onlarla olayım, nerede olursam olayım.
Ama kalabalık kadar yalnızlığı da seviyor.
Kaçtığım yerler vardır. Tek başıma kalmak istersem gizlice bir yere giderim, kimsenin haberi olmaz. Orada zaman geçiririm, enerji toplarım, geri gelirim. Böyle anlarım vardır.
Organik sırlarına gelince Ömür Sabuncuoğlu soruyor, Hande Erçel yanıtlıyor.
Adaçayı galiba senin için bir de.
Adaçayı yakıyorum, evet.
Adaçayı değil mi?
Sen yakmıyor musun?
Yapıyorum.
Yak. Tabii ki.
Rahatlatıyor değil mi?
İnanılmaz rahatlatıyor.
Başka bu tarz şeyler,
Güzellik tohumu yakıyorum.
güzellik tohumu.
Evet, onları böyle evde bulunduruyorum. Defne yaprağı. Böyle şeylere inanıyorum ben. O enerji temizliğine ihtiyaç duyuyorum yani. Evet.
Mutlaka yaptığın ritüeller var mıdır? Mesela yüzünle ilgili uyguladığın şeyler, daha organik şeyler, dikkat ettiğin.
Ne yaparım ki?
Yani böyle çok kendiyle uğraşan bir insan değilim. Her zaman böyle hani fresh kalmayı, temiz kalmayı, cildimin temizliğini severim ama böyle hani özel bir şey. Buz var mesela. Evet, böyle çok hani ödemli hissettiğimde, kendimi böyle ağır hissettiğimde hemen bir buz şeyleri tutup yüzüme, böyle buz bantları, göz bantları falan, onlarla böyle yattığım oluyor, evet.
Türkiye onur konuğu olarak gittiği bir dondurma markasının Cannes'daki partisinde giydiği iki harika kostüm ve bugün üstündeki şirin kıyafet. Şıklığıyla göz kamaştırdı ve çok beğenildi güzel oyuncu.
Bu arada Cannes'da giydiğin kıyafetler de çok hoş.
Teşekkür ederim.
Nasıl hazırlandın Cannes'a?
Şöyle hazırlandık. Ekibimiz, stylistlerimiz var ve hani Nilay'ım, Yasemin Eke, Nilayko. Yani ikisi de çok az bir sürede çok güzel şeyler yaptılar ve Hakan Yıldırım giydim. Yani çok o kadar yetenekli bir ekibi var ki hiçbir şeyi söylemene gerek olmadan sana bakıyor ve düşünüyor ve yaratıyor, öyle bir insan. O yüzden onunla çalışmayı, onun elbiselerini taşımayı çok seviyorum. İkisi de çok içime sindi.
Cannes'da çok renkliydi ama favorisi her zaman siyah.
Peki senin en sevdiğin renk hangisi? Üzerine giydiğinde yakıştırdığın?
Ben siyah seviyorum <laughs> ama onun dışında hani çok renkli bir insan değilim ben.
Siyah.
Hem bakma böyle <laughs> oldum. Çok renkli giyinebilen bir insan değilim. Siyaha takıntılıyım yani. Ama beyaz giyerim. Gece mavisi çok severim. Yani giyince gece mavisini severim. Kırmızı severim.
Türkiye'nin sosyal medyada en çok takip edilen yıldızı o. Sosyal medyayı kullanmayı çok seviyor.
Aynı zamanda hani sosyal medyada da çok fazla takipçisi olan isimlerden birisi. Hani dediğim gibi özellikle idol olarak baktıkları için o da ayrı bir sorumluluk aslında, değil mi?
Evet.
İnsanlara karşı. O nasıl yönetiyorsun o platformu?
Evet. İşte ben sosyal medyayı ilk kullanmaya başladığım günden beri şey hissediyorum. Orası benim için böyle hani bir iş alanı gibi değil. Artık insanlar böyle biraz sosyal medyaya o şekilde bakıyor ya. Benim için daha çok böyle hani merhaba, bu benim dünyam. Ve hani ben bu şekildeyim. Resmen paylaşmak istediğim kadar paylaşıyorum. Ve hani aldığım karşılık da herhalde bunu gördükleri için.
Hande Erçel'i kariyerinin her döneminde her zaman çok güler yüzlü görüyoruz. Ama o da zor süreçler atlatıyor. Peki şimdi hayatında nasıl bir dönem yaşıyor?
Peki her dönem seni çok iyi görüyoruz. Maşallah diyorum. Her zaman tatlı ama şu dönem daha böyle hani seni daha böyle fresh, daha mutlu. Sen şu dönemini yaşadığın anı nasıl tanımlarsın?
Çok uzun zaman çok zor günlerden geçtim. Öyle bir şeyden geçince insan kendine diyor ki devam etmelisin. Sen bu zamana kadar nasılsa aynı şekilde devam etmelisin. Ve o kötü günlerin artık bittiğini hissettiğimde dedim ki evet, şimdi benim hayatım başlıyor. Ve bu son zamanlara denk geldi.
Sohbetin finalinde 4 yıl süren sessizlikten sonra samimi açıklamalar yaptığı için keyif dolu Hande Erçel.
Çok güzel olsun Hande hayatındaki her şey.
İnşallah senin de.
Hep böyle güzel gülümsemeye devam et.
Çok teşekkür ederim.
Hep bizimle ol. Ve çok teşekkür ediyorum.
Çok sağ ol.
Çok kıymetli. Gerçekten bu kadar sene sonra ilk özel röportajın.
Sen kıymetlisin. Teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Teşekkür ediyorum. İyi hafta sonları.